Ay yıldız örtüsü Kızıl Elma'nın, özel harekatçı bu, torununda Murat Alman'ın, özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyorum şu anda, gururunu yaşıyorum şu anda.
Allah Türk orasını, Türk polisi korusun. Amin.
Çiğnetme bu vatanı, vur Allah aşkına vur. Sana kurşun atanı, vur Allah aşkına vur. Şehitlerin kanını, yerde koyma şanını. Türk İslam düşmanını, vur Allah aşkına vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur, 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 vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur, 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 vur.
Vur savrulsun leşleri, dağılsın keleşleri, pusucu kalleşleri. Vur Allah aşkına vur. Özel harekatın sesi, Mehmetçiğin kükremesi, bulutların gürlemesi. Vur Allah aşkına vur.
Göğe bak hantu bizim, ova bizim, bağ bizim, şehit bizim, sağ bizim. Vur Allah aşkına vur. Savaşı toy eyleyip, Allahu Ekber deyip, aslan gibi kükreyip, vur Allah aşkına vur.
Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur, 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 vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur. Vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur.
Vur, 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 vur. Vur haine pişkine, vur dönsünler şaşkına, vur şehitler aşkına, vur Allah aşkına vur. Düşürme sancağını, kirletme toprağını, çiğnetme bayrağını, vur Allah aşkına vur.
Hafifletsin acını, al kalleşten öcünü, göster Türk'ün gücünü, vur Allah aşkına vur. Ozan Erhan ağ olsun, çağ Türklüğe çağ olsun, vur ki vatan sağ olsun, vur Allah aşkına vur.
Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur, vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur, vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur, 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 vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur, vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur, vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur, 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 vur. Vur Allah aşkına vur, vur bayrak aşkına vur, vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur Allah aşkına vur, vur vatan aşkına vur, vur Türklük aşkına vur, vur yiğidim vur. Vur, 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 vur.